Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklediğiniz videoyu çekiyoruz.
Çok güzel.
Beklenen an geldi.
Bu ne videosu Elisa?
Önümüzde
Önce bize bir anlatır mısın?
eee, pi- benim şeflik, benim güzel bir şef olduğumu göreceksiniz. Pizza yapacağım.
Aa, o zaman bundan sonra MasterChef'e de katılabiliriz. MasterChef yolu gözüktü bize.
Katılırız ya, katılırım, katılırım, katılırım.
Şimdi e, istersen başla yavaş yavaş pizzamıza. Pizza yapıyorsun değil mi bize?
Evet, pizza yani gördüğünüz gibi belli ben mısırla seviyorum.
Elisa gerçekten her şeyi sen mi yapacaksın burada?
Evet.
Başlayalım o zaman. Merakla bekliyoruz.
Haydi başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ben de yaptım.
Tamam. İlk önce Elisa yapsın sonra sen.
Arkadaşlar ilk önce şöyle kırmızı
Sosumuzdan.
Çocukları ben de.
sosumuzu dökeceğiz.
Tamam sucuklara geldiği zaman sen yap oğlum.
Şöyle döküyorum.
Çok güzel. Aa,
Şükür lan.
Biraz daha dökelim.
Bu sos ne kadar
Aa!
çok güzel.
soğuk ya.
Yo dökebilirsin, dökebilirsin kızım. Ben sana yardımcı olurum.
Bu, bu sos çok, çok soğuk.
Şu taraf.
Olmayan yerlere dökülür.
Aynen bu kenarlara da yapman lazım kızım.
Bu, bu dolaptan çıkmış.
Ben şurada da yok.
Tabii oralara da yapman lazım.
Şuraya,
Çok güzel.
Ketçap mayonez yok mu?
şuraya da yapacağım.
Ketçap mayoneze gerek yok oğlum.
Bunu ketçap olarak kullanacağız.
Onu sonra yerken kullanıyoruz.
Buraya.
Aa, ama Eforken yediğimiz çok güzeldi.
Bunu sonra dağıtacağız arkadaşlar.
Baba ben Eforken...
İstersen bir dağıtmaya başla Elisa. Sonra eksik gelirse biraz daha yaparsın.
Fırçamıza geldi arkadaşlar.
Fırçamız. Çok güzel.
Fırçamızı da hemen şöyle
Oo, çok profesyonelce.
gördüğünüz gibi önce
O sosu çok dökersen o problemin olmaz.
Elisa üçgen yaptı. Elisa üçgen yaptı.
Çok o sosun hepsini kullansın mı aşkım?
Hepsini kullanacağız zaten.
Hepsini kullanalım mı?
He.
Ha Elisa o zaman sosun hepsini dökelim. Ondan sonra şey yapalım. Fırçalayalım.
Bir dakika bana yardım ver gelen bir yardımcı olayım sonra sen fırçala. Gel.
Anne sen şunların hepsini dök ben dökemem.
Tamam, tamam.
Mısırlar, mısırlarını ben...
Tamam canım.
Arkadaşlar annem yardım ediyor.
Evet ama kameraya girmiyor anne. Evet.
Ama eli giriyor.
Eli giriyor.
Baba.
Sen fırçalamaya başla.
Ellerini Başlayayım mı?
Evet fırçala düzlettir kızım.
Canım çekti.
Bugün kızımın elinden pizza yiyeceğiz.
Pizza yiyeceğiz.
İki tane sucuk.
Arkadaşlar yediğimiz anı da çekeceğiz ama o ayrı bir video olacak.
Ee, aynen sonrasında çekip hatta şey yapalım Elisa.
Kızlar
Birleştirelim mi?
Birleştirme yapalım.
Hatta birleştirmesek de olur bence.
Şöyle birleştirebiliriz aslında şey. E,
Anne buraya çok dökmüşüz.
bir şey olmaz.
son bittikten sonra fotoğraf var ya. En sona fotoğraf koyarız.
Hı hı. En sonunda işte fotoğrafı ben düşüneceğim yapınca.
Tamam.
Ha yediğim anı fotoğraf çekelim.
Çok. Tabii tabii.
Verin kızım.
Anne oldu mu?
Ben de çok açım. Merakla bekliyorum Prenses Elisa.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar ben e, bir yerde yemiştim.
Mısırlı çok sevdim ama bir tek zeytin koymuyoruz çünkü ben zeytinsiz seviyorum.
E şurada.
Tamam.
Evet. Tamam.
Artık
Oldu
Ben de
Şimdi
anneciğim.
baba
değilim.
istersen malzemeleri e, tek tek e, üzerine koymaya başla Elisa.
Evet. Evet. Önce sana öğrettiydim. Biraz peynir koyacağım.
Önce
yarımı peynir.
onun yarısını
Böyle serpiyoruz.
Şu oldu mu? Şu
tabii tabii.
Evet.
oldu mu anne?
Biraz sert böyle.
Onun yarısını yapmamız lazım.
Bak anneciğim böyle. Ben bir kere yine göstereyim. Bak bir, bir, bir hepsini böyle dökmeyeceğim bak.
Oluyor mu?
Şöyle dağıtarak böyle.
Dağıtarak.
Şöyle.
Aynen.
Evet.
Çok daha lezzetli olur.
Evet. Biraz daha. Ben de buna sana yardımcı olayım.
Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada bir tane videom olacak.
Tamam. Tamam yeter bu.
Tamam.
Şimdi tüm o mantarları
Mantarları. Bunun hepsini
Şimdi
koyacağız.
koyabiliriz.
mantarların hepsini koyacağız.
Aynı şekilde peynir gibi her tarafa.
Şöyle. Buralara koyacağım böyle.
Tamam.
Baba bana
Efendim oğlum.
Arkadaşlar bir tane videom olacak. Ellerimde hep kirletmem gerekecek.
canım çekti.
Canın mı çekti? Tamam yiyeceğiz sonra.
Arkadaşlar yediğimiz anında video...
Aa ben de orada yarın yemiştim.
Aa!
Bir şey olmaz. Ha öyle fazla fazla al Elisa.
Fazla fazla al. Al.
İstersen şöyle dök hepsini
Emir de yapabilir. Emir sen de
Ya ben
dağıtabilirsin.
yapabilir.
şöyle hepsini
Ha?
Ben sucuk.
döksem dağıtsam.
Hayır olmaz. Böyle bak böyle böyle.
Dağıtır aşkım. Ha aynen.
Böyle anneciğim al her yere böyle
He. Anne.
Tamam.
dağıt. Ben buna da yardım edeyim. Diğerlerini kendi yapıyor.
Anne yardım etme.
Anne sucuğu ben yap.
Evet. Yapabilirsin. At sen de sucukları at böyle.
Hayır sıra bunda ama.
Tamam. Tamam beraber yaparsınız.
O bir tane atana kadar sen hepsini yaparsın.
Aynen.
O yavaş yavaş yapar.
Aynen.
Anne yeter ben.
Atım. Yo yo.
Tamam.
Mantar eriyor anneciğim.
Tamam. Emir sen dur istersen.
Elisa sen şey yap.
Ee,
Salamları yap.
Salam.
anne sen de dur. Emir sen de dur.
Dur dur yap.
Öyle karışıyor. Hani bütün eller karışıyor.
Tamam. Bir tane.
Anne dur ya.
Salamları böyle açacaksın ama anneciğim bak.
Ha, açacağım mı?
Bak böyle biraz al eline biraz.
Tamam.
Önüne koy, yanına koy. Biraz aç böyle. Çünkü berbat aynen.
Şöyle. Şu elime alayım aç kızlarım
Böyle. Evet
Canım çekti.
koyayım.
Bırak biz sonunda en sonunda yiyelim Emir.
anneciğim. Böyle aynen.
Onlar yapsınlar biz yiyelim oğlum.
Hı?
Arkadaşlar ben tadını çok merak ediyorum kendi elimden olacak pizzayı.
Bence harika olacak Elisa.
Sucukları da ben götürürüm.
Bakalım.
Ben sana
Ama iki tane döktün önce.
Baba bana bir tane ne şey alalım, tabanca.
yardımcı ediyorum. Ediyorum sana biraz boş yerleri doldurayım kızım sana.
Boş yerleri sen bana söyle.
Aha.
Mısır,
Ben doldurarım.
Evet.
mısırları kim dökecek?
Evet.
Mısırları ikimiz dökeceğiz.
Hı.
Kay.
Sucukları da atmaya başlayabilirsin Emir sen oğlum.
Aynen.
Evet hepsini atabilirsin böyle hızlıca.
Aynen atabilirsin. Sen at onlar hallederler.
Ha.
İki tane atayım.
O tarafa da biz atalım.
Şöyle Emir üstüne değil.
At at at. Sen at üzerine Elisa dağıtır.
Sen şunu bana ver, Elisa gel. Sen sana sucuk yap. Bu sana zor geldi galiba kızım.
Hı hı.
Biraz o tarafa at Elisa. Sen Emir bu tarafa koyuyor. Emir buraya da koy.
Aynen. Sen boşlukları doldur Elisa.
Aynen. Şöyle ayrı.
Arkadaşlar şunu şöyle.
Kalkabilirsin.
Baba,
Hah öyle daha iyi olur.
Aynen. Küçük şefimiz.
sucuk bana çok yakın değil.
Küçük şef. Arkadaşlar önlüğüm var. Bu arada ben anlatmıştım bir sürpriz geleceğini.
Harika olmuş örneğimiz.
Sürpriz de buydu.
Mısırları ben dökebilir miyim?
Elisa'cığım biraz o tarafa doldur Emir.
Mısırları dökebilirsin oğlum.
Şu taraf.
Yok dur. Ha, bir tane bir tane at.
Öyle biraz biraz dökebilir o.
Emir onları ama en son
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar çok az kaldı pişmiş, pişeceğine.
Ve
Benimki gerisi dökeyim.
Bunu da dökeceğim.
Ha sen at oraya onlar düzeltsinler.
aynen.
Düzelteyim size.
Emir her, hep her
Bir şey olmaz işte
Tamam.
yerlerde.
al olmaz bir şey olmaz. Emir'in şimdi eli burada ya.
Ha bu tarafta iş yok. Şu tarafta.
Tamam al buradan.
Bu tarafa koyayım.
Bitti.
Tamam bir şey olmaz aha.
Bitti sucuk.
Şimdi soğanlar.
Ha, tamam. Soğanları atalım.
Sen soğanları at böyle onu da böyle
Aferin.
Ya da ben
sepebilirsin.
Evet.
mısırları atacağım.
Ya da böyle sep işte böyle
Öyle çok güzel kokuyor.
Ay ben mısırları atacağım Emir soğanları
aha. Ama en son mısır atarsın anneciğim.
Sa, sa, ben, ben de salam dökebilir miyim?
Tamam bir şey olmaz yapabilir yapabilir.
Yapabilirsin. Hadi sen de soğan at Emir.
Yapasın. Biraz fazla fazla al Elisa.
Gel.
Salam.
Salam at.
Şefimiz acıkmış.
Böyle tek tek.
Şif.
Ben bir mısırı seviyorum.
Şef acıktın mı?
Ben de şif.
Pizzamız neyli? Ee, ben onu tam anlayamadım. Belki seyircilerimiz de anlamamıştır.
Arkadaşlar karışık ama zeytin yok çünkü ben, ben zeytin sevmiyorum.
Aa, burada bir tane de fare var.
Sevmiyor musun? Hmm.
Mısırları yiyor.
He benim.
Evet.
Aslında zeytin de atabilirdin Elisa da. Neyse bir
Ama ben zeytin
Zeytin sevmiyorlar.
dahakine öyle yapabilir.
sevmiyorum.
Sevmiyorlar mı? Emir seviyor ama.
Evet, Elisa sevmiyor.
Hmm.
Tamam.
Sen sevmiyor musun oğlum?
Soğanları at ben mi atayım anneciğim?
Seviyorum.
Zeytin seviyorsun.
Aha.
Ben de seviyorum zeytin.
Emir atsın dedim ama Emir atmıyor.
Tamam hadi anneciğim biraz hızlı.
Vay ona bir tane salam attım
Hadi böyle eline böyle
Salam
gitsin.
al.
mı attın?
Bence sen soğanı yap. Soğan çok daha kolay.
Çok güzel.
Ben soğanları sana bıraktım.
Yani salamı bu.
Hadi ver bana.
Yani salamı dökeceğiz.
Hadi anneciğim öyle bir şey değil.
Evet aynen. Sen şu an şeflik yapıyorsun bize.
Aynen.
Hmm.
Şef acıkmış
Aha.
Çok ben ben yiyeceğim.
galiba.
Oo mis gibi oldu.
Bence bitti. Çok güzel oldu.
Şunu direkt.
İnsan ona göre sana seviyor.
Aha.
Tamam.
Ah.
Ver bana.
Kaç kişilik bu pizza Elisacığım?
Bak gelsin.
Dört kişilik.
Bize dört kişilik mi?
Aa.
Evet.
Biraz fazla değil mi dört kişiye? Ama gerçi yer, yeriz biz hepsini.
Biz pizza satıyoruz.
Yo ince bu.
Hı hı, çok güzel.
Yufkadan yaptık.
Hmm.
Ha mısırı bence yeterli aşkım.
Elisa yok yok bir şey olmaz.
Hepsini atmayalım. Ha kalmamış.
Az kalır.
Attım ben.
Elisa peyniri buraya getir sen çünkü top top atıyorsan iyi olmaz.
Aynen kaşar kaşarı.
Ver bana buraya koy. Peyniri anne.
Pizzamız çok güzel oldu.
Aynen.
Aslında ben ben, ben
Hani oldu bak bu sefer yaptım.
Aynen.
mantarlı sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun onu?
Ben mantar sevmiyorum.
E, mantar var.
Olur mantar güzel olur. Baban mantarı seviyor oğlum sen de sev.
Ben mantarlı çok severim.
Niye o gün dışarıda yedin ama anneciğim?
Mantar çok güzel olur oğlum.
O gün aldığımız mantarlıydı Emir Emir.
Pizza mantarsız kötü olur ki.
Aynen.
Ana ben se- sevgim unuttum.
Unutmuşsun aynen.
Hmm.
Ha şey
Ekmek
Tamam.
sevmezsen mantar yerine yemezsin.
Elisacığım.
Mantarlar şey yapar.
Tamam.
Ya ben
Tamam.
Şimdi ben
Arkadaşlar.
İstersen son bir konuşma yap kapatalım.
aynen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Aa pizzamız
Çıkınca
bakın benim ilko.
harika duruyor. Şimdi hemen fırına atıyor muyuz aşkım?
evet çıkınca şey yaparız. Artık ben ben bana davet.
Tamam. Elisacığım sen onu taşıyabilir misin? Taşıyamazsın. Değil mi?
Taşırım.
Bence vedalaşalım artık.
Yok yok vedalaş hayır.
Vedalaş o at.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala like atmayı.
En sonunda video pişmiş halini de atacağız.
Evet.
Yani onu fotoğraf olarak ekleriz.
Onu hem fotoğraf hem de birleştireceğiz bunu.
Tamam vedalaşalım kızım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada olduğu hali gösteriyorum.
Bitmiş haline.
Bitmiş hali.
Kardeşim bir tadına bak istersen. Çok uzatmayalım.
Hemen Arkadaşlar bakın böyle.
Çünkü biz de yiyeceğiz ya. Çok güzel olmuş. Harika gözüküyor. Nasıl olmuş?
Anne sallanıyor ben göremiyorum.
Güzel.
Sallanıyor.
Bayağı güzel olmuş.
Bence bize afiyet olsun.
Olmuş.
Arkadaşlar canınız çekmesin ama.
Biz şu an yiyoruz.
Evet biz yani görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.